Gelecek diyor. Birlikte böyle sinema keyfi yapacaktık. Birazdan gelirler. Ben de filmi ayarlayayım şöyle. Ne olabilir ki? Heh, tamam. Şunu koyarsam güzel olacak. Koyulmuyor. Heh, koyuldu. Bir dakika. Nasıl koyayım? Heh, tamam. Bunu da kapatalım. Çöp atalım. Yarım saat sonra. Kanka biz geldik. Kanka. Ay geldiler geldiler. Koş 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 koş. Kızlar hoş geldiniz, geçin. Hoş bulduk. Biz içecekler getirdik şöyle. Ben size dondurma ve içecek yapmıştım zaten. Tamam, çok güzel. Hadi geçelim bari. Ay, geçelim hadi. Ay çok güzel olacak ya, değil mi? Evet evet. Beğeneceğiz yani bunu. Hadi oturun bakalım şimdi. Ben size dağıtıyorum. Benim bu. Bunları da bu arada siz takın. Bunları verin şöyle. <laughs> Heh, şunları şöyle giderken alırsınız zaten. Ay çok güzel oldu değil mi? Ay evet ya, bir tadını çıkartalım. Ay evet. Çok güzel oldu. Şunları da şöyle şuraya toplayalım. Heh. Tamam, daha dondurmalar böyle şeyler var ya. Ay çok güzel ya. Ben de içeceğim. Şundan da içelim. <coughs> Ay çok güzel ya. Ay enteresan oluyor kızlar ya. Ay. Şunları yiyelim artık. Yiyebiliyor muyuz? Yok, içebiliyoruz sadece. Tamam o zaman şunları şuraya şöyle koyalım. Şundan da şöyle içelim. Heh, tamam. Kızlar şimdi dondurmayı açabilirsiniz. Şöyle şunlara da alın. Hadi bakalım. Ay çok güzel ya. Ben bayıldım. Ben de valla. Yum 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 yum. Ay.
Ay ya kanka çok güzel yapmışsın. Teşekkürler. Koyabilirsiniz buraya. <coughs> Şöyle. Ben de koyayım. Şimdi kızlar. Kızlar ne oldu? Şimdi sizinle korku filmi izleyeceğiz. Hazır mısınız? Ya gerçekten mi? Ya evet yani. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ay. Yarım saat korku filmi izlerler. Ay ay ay, üzüm. Ne oldu? Şey, film çok korkunçtu ya. Ya evet ya, tövbe. Allah Allah, cinlerle doluydu, neyse. Bu saatlerde korku filmi izlediysek başımıza bir şey gelmez değil mi? Evet, gelmez herhalde. Neyse. Hadi bakalım. Kızlar, ben size makyaj malzemelerimi göstereceğim. Gelin hadi. Gelin gelin gelin. Hadi gelin. Ay kızlar hadi gelin ya. Çok mutluyuz. Ay. Hadi gelin. Video çekelim mi birlikte? Olur. Tamam o zaman. Şöyle kayıt alalım. Şöyle şöyle. Şöyle kayıt alalım. Hatta kankalar hatta <coughs> video çekelim. Bununla video çekelim hatta. Tamam o zaman. Şimdi siz benim karşıma geçin şöyle. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makyaj vlog yapıyoruz tekrar. Hepiniz hoş geldiniz. Açalım şöyle. Tamam, şöyle şöyle sürelim. Kızlar siz de sürün. <coughs> Heh, tamam kızlar, verin artık. Şimdi anlığımıza yapacağız. Şöyle. Tamam, sen de yap aşkolarım. Şöyle. Tamam. Sonra oje sürüyoruz. Oje şöyle. Şöyle. Heh, tamam. Ee, Şöyle. Ruju da sürelim. Bugünlük vlogumuzun görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük harikamızın sonuna geldik. Bu videoyu like atın. Bizi destekleyin ve kanala abone olun. Yani aşağıdan kanala abone olacaksınız. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Canlarım, bay bay.